Bridging Cultures ünitesi alıştırmalarını inceleyeceğiz bu videoda. Siz de bu arada doğru cevaplarınızı not almayı unutmayın. Öncelikle metnimizi büyük boyda, biraz daha büyük boyda size gösterelim ve ben size okuyayım ve daha sonra çevirisini yapalım. Disneyland, Disney diyarı diye çevirebiliriz. Disneyland is one of the biggest theme parks in the world. It is 30 kilometers far away from the center of Paris. There are many restaurants, hotels, swimming pools, and a golf field in Disneyland. Every year, millions of people visit the place. Although it mostly attracts children, adults also visit this place. It is founded by American film producer Walt Disney. In Disneyland, people can find a chance to see Disney characters and studios. There is an artificial lake in Disneyland. Its name is Lake Disney. There are five thematic areas in Disneyland: Fantasyland, Discoveryland, Frontierland, Adventureland, and Main Street USA. Fantasyland and Discoveryland are the most popular ones. In Fantasyland, children can find fairy tale and cartoon characters. In Discoveryland, the children can see the science and tricks of the films. Şimdi de çevirisine bakalım. Disneyland için Disney diyarı demiştik. Disney diyarı dünyadaki en büyük tema parklarından bir tanesidir diyor. Tema parkının anlamı bir tema içeren, bir konusu olan park türleri oluyor. Demiş ki Paris'in merkezinden tam 30 kilometre uzakta bulunuyor demiş bu Disney diyarı. Birçok restoranlar, oteller, yüzme havuzları ve golf sahaları bulunuyormuş Disney diyarında. Her yıl milyonlarca insan burayı ziyaret ediyormuş. Genellikle çocukları ilgisini çekmesine rağmen bu yer yetişkinler de burayı ziyaret ediyormuş. Amerikalı film yapımcısı Walt Disney tarafından kurulmuş park. Disney diyarında insanlar Disney karakterlerini ve Disney filmlerinin çekildiği stüdyoları görme şansı yakalıyorlarmış. There is an artificial lake in Disneyland. Disney diyarında bir yapay göl bulunuyormuş. İsmi de Disney Gölü'ymüş. Daha sonra there are five thematic areas in Disneyland. 5 temadan oluşan bölgeler varmış Disney'de. Örneğin Fantazi Diyarı, Keşif Diyarı, Sınır Diyarı, Macera Diyarı ve Amerikan Ana Caddesi gibi 5 tane farklı temalarda bölgelere sahipmiş. İnsanlar bu 5 farklı bölgeyi ziyaret edebiliyormuş. Fantezi Diyarı ve Keşif Diyarı olan Fantasyland ve Discoveryland bunların içerisinde en popüler olanlarıymış.
Fantezi diyarında çocuklar peri masallarını ve çizgi film karakterlerini görme şansı yakalıyormuş. Aynı şekilde keşif diyarında da çocuklar filmle alakalı, bu yapılan filmlerle alakalı içeriğin bilimini ve numaralarını, hilelerini öğrenebiliyorlarmış. Şimdi de bu bölümle alakalı doğru yanlış kısmına geçelim. 5 tane sorumuz bulunuyor. Evet, birinci sorumuza bakalım. Disneyland is in America. Disney diyarının Amerika'da olduğunu söylüyor. Hemen metnimizi inceleyelim. Disney diyarı neredeydi? Paris'in merkezine 30 kilometre uzaklıktaydı. Dolayısıyla Amerika'da değil, Fransa'da olacak cevabı. Öyleyse bir yanlış, false diyeceğiz. İkiye bakalım. Walt Disney is the founder of Disneyland. Disney diyarının kurucusu Walt Disney'dir demiş. Metnimize tekrardan geri dönelim. Ne diyordu? Amerikan film yapımcısı Walt Disney tarafından kurulduğunu söylüyordu bu parkın. Dolayısıyla ikiye ne diyeceğiz? True yani doğru diyeceğiz. 3 numaraya bakalım. There are many natural lakes in Disneyland. Disney diyarında birden fazla yapay göl bulunuyor diyor. Metnimize geri dönelim. Ne demişti? Yalnızca bir tane yapay göl bulunuyor. İsmi de Disney Gölü olacaktı. Öyleyse 3'ün cevabı ne olacak? Yanlış yani false olacak. Çünkü birden fazla değil, yalnızca bir tane var. 4 numaraya bakalım. The most popular areas in Disneyland are Discoveryland and Fantasyland demiş. Anlamı şu. Disneyland'deki en popüler olan bölgeler keşif bölgesi ve fantezi bölgesi demiş. Hemen metnimize bakalım. Fantasyland and Discoveryland are the most popular ones. Evet, Fantazi Diyarı ve Discovery Keşif Diyarı'nın en popüler olanları olduğunu söylemiş. Dolayısıyla 4 doğru yani true olacak. Şimdi 5.'ye bakalım. You can find cartoon characters in Fantasyland. Demiş ki Fantezi Diyarı'nda çizgi film karakterlerini bulabilirsiniz. Bakalım metnimize ne diyor? Fantezi Diyarı'nda hem peri masallarını hem de çizgi film karakterlerini bulabilirsiniz demiş. Dolayısıyla 5'e yanlış, false diyeceğiz. Çünkü eksik bilgi verilmiş. Hem peri masallarını bulabiliyormuşuz hem de çizgi film karakterlerini buluyormuşuz. Sıradaki bölümümüz D bölümü. Burada size 5 tane kelime verilmiş. O 5 kelimeyi yerlerine yerleştirmemiz gerekiyordu. Şimdi bir numaraya bakalım. I like to travel on nokta nokta seats because I always dream while looking at clouds. Demiş ki ben şu tür koltuğa oturmak istiyorum çünkü bulutları izlemeyi, seyretmeyi seviyorum demiş. Dolayısıyla ne tarz bir koltuk olacak o? Pencere kenarı olacak. Pencerenin anlamı neydi? Window. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Pencere kenarı olan window seat diyeceğiz. İlk boşluğa window gelecek.
2 numaraya bakalım. I want to buy a nokta nokta ticket demiş. Because my mother cancels her ticket due to her last minute meeting, I will go alone. Bir bilet türü söyleyecek bize. Demiş ki ben şu şu bilet türü almak istiyorum çünkü annem son dakika toplantısı sebebiyle gelmeyi iptal etti, gelmekten vazgeçti. Ben yalnız gideceğim diyecek. Burada öyleyse ne diyeceğiz? Tek bilet alacak. Yani birden fazla değil. Ne diyeceğiz öyleyse? Bir anlamına, tek anlamına gelen burada ne var? Single kelimesi gelecek buraya. I want to buy a single ticket diyecek. Tek bilet almak istiyorum çünkü tek gidecekmiş. Alone tek başına demek. Cümlenin sonunda yer alan kelimemiz. Şimdi de 3 numaraya bakalım. Hurry up please. We will miss the nokta nokta time of the flight. Time dediği süreydi. Demek ki süreyle alakalı bir kelime gelecek buraya. Ne demiş? Acele et lütfen. Hurry up please. We will miss the nokta nokta time of the flight. Süresini kaçıracağız demiş. Uçağın süresini kaçıracağız. Ne süresi olabilir bu? Kalkış süresi, yani departure diyeceğiz 3 numaraya. Şimdi 4 numaraya geçelim. I buy a ticket from nokta nokta class demiş. So I cannot change or cancel my flight. Demiş ki bir bilet aldım nokta nokta sınıfından. Dolayısıyla bu yüzden biletimi değiştiremem ya da uçuşumu iptal edemem demiş. İki tür uçak bileti türü vardı biliyorsunuz. Biri ekonomi türü, biri business iş türü, VIP türü. Burada ekonomi kelimesi verildiği için 4 numaraya ekonomi kelimesi vereceğiz. 5 numarada da yine bir seat, koltuk kelimesi verilmiş. Zaten geriye bir tek aisle, koridor kelimemiz kalmıştı. Diyecek ki koridor kenarı olan koltuk koridorun yanındadır ve daha konforludur demiş. Son kelimemizde 5 numaraya aisle kelimesini yerleştireceğiz dedik. Şimdi E bölümüne geçelim. E bölümünde de gene aynı etkinliğimiz var. Bu sefer size kelime vermek yerine cümle vermiş. Karşılıklı bir diyalog var. Agent temsilci demek. Customer da müşteri demek. Bir uçak havayolu şirketinin temsilcisi ve bir müşteri bilet alma diyaloğu kuracaklar burada. How can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim demiş. Dolayısıyla ilk cümlemiz ne olacak? Müşteri ne diyebilir? I want to make a flight reservation. Bir uçak rezervasyonu, uçak bileti rezervasyonu yaptırmak istiyorum diyecek. Bu sefer müşteri temsilcisi şu soruyu sormuş. When are you going to travel? Ne zaman? Yani hangi tarihte seyahat edeceksiniz diye sormuş. Dolayısıyla tarih olan, rakam olan, rakamla başlayan cümlemizi buraya yerleştireceğiz. 2 numaraya ne olacak? 6th of April, Nisan'ın 6'sında uçacakmış müşteri. Hemen 3 numaranın üstündeki cümleyi okuyalım.
Müşteri temsilcisi şöyle diyor. There will be only one flight on this day at 7 p.m. Is it suitable for you? O gün, istediği o gün 6 Nisan günü yalnızca bir uçak bulunuyormuş. O da saat sabah 7'deymiş. Sizin için uygun mu diye soruyor. Is it suitable for you diye soruyor. O demiş ki evet, harika, bu saat uygun. Ve bir soru sormuş. Hemen müşteri temsilcisinin cevabına bakalım o soruyu bulmak için. It cost $75. Bir para birimi vermiş. Demiş ki 75 dolar tutuyor. Öyleyse ne soracak müşteri? Ne kadar diyecek. Dolayısıyla o boşluğa ne gelecek? How much does it cost diyeceğiz. Evet, son cümleye bakalım. 4 numaralı cümleye. Bir soru soracağız. Zaten geriye bir tek how would you like to pay? Nasıl ödemek yapmak istersiniz diyecek. Zaten müşteri de ne diyor? By credit card, kredi kartı ile ödeme yapacağım diyor. Son bölümümüze geçelim. F bölümümüzde. Burada size 5 kelime verilmiş ama also kelimesinin yanında bir çarpı 2 var. Yani o kelime iki defa kullanılacak demek istiyor. Bir numaradan başlayalım. I want to pay the electric bill urgently. Elektrik faturamı acilen ödemem gerek. Nokta nokta nokta. I don't have money. Yeterli param yok. Can you lend me $20? Bana 20 dolar borç verebilir misin? Diyecek. Buraya sizce boşluğa hangisi gelecek? Ama kelimesi gelecek. Ama anlamına gelen bir kelime gelecek. Diyecek ki elektrik faturalarımı ödemek istiyorum ama param yok diyecek. Ama anlamına gelen kelimemiz but. Yani B-U-T şeklinde yazılan kelimemiz. İlk boşluğumuza but kelimesi gelecek diyoruz. Şimdi ikinci cümlemize bakalım. I do all housework demiş. Ben bütün ev işlerini yaptım. I nokta nokta clean the car. Arabayı temizledim. Buraya iki iş yaptığı için ayrıca kelimesi gelecek. Diyecek ki ev işlerini yaptım, ayrıca arabayı da temizledim diyecek. Ayrıca anlamına gelen kelimemiz burada also. Dolayısıyla bir tanesini kullanmış olduk. Şimdi bir tane kalmış oldu also kelimesinde. 3 numaraya bakalım. I want to attend a medicine faculty. Diyor ki tıp fakültesini kazanmak istiyorum ya da oraya gitmek istiyorum. Sıkı ders çalışmalıyım demiş. Boşluğa sizce ne gelecek? Öyleyse diyecek. Bu yüzden diyecek. Bu yüzden anlamına gelen kelimemiz hangisi? So. Diyeceğiz ki I want to attend the medicine faculty, so I have to study hard diyeceğiz. 4 numaraya bakalım. Daniel wants to go on a vacation. Daniel tatile gitmek istiyor. İkinci cümlede boşluktan sonra da demiş ki he wants to relax during the vacation ve tatilde dinlenmek istiyor diyecek. Boşluğa o zaman ne gelecek? Ve kelimesi gelecek. And diyeceğiz. 5 numaraya hemen bakalım.
My brother tries to save money. Kardeşim para biriktiriyor. Nokta nokta nokta. He wants to buy a new car. Yeni araba almak istiyor. Dolayısıyla burada bir sebep verilmiş. Diyeceğiz ki kardeşim para biriktiriyor çünkü araba almak istiyor. Yeni bir araba almak istiyor diyeceğiz. Dolayısıyla boşluğa because yani çünkü kelimesi gelecek 5 numara için. Son olarak 6'ya yalnızca also kelimesinden kaldı. Bir tanesini kullandık, iki tane vardı. Sonuncusunu da yerine yerleştirelim. Yine de çevirisine bakalım. Jack speaks to Jane for his graduation party. Jack Jane ile konuştu diyor mezuniyet partisi için. He also wants to go there with her. O da ayrıca onunla gitmek istediğini söyledi diyecek. Ayrıca kelimesi gelecek boşluğa also diyeceğiz. Ve etkinliğimizin sonuna gelmiş olacağız. Önümüzdeki hafta yeni ders anlatım konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.